Günaydın. Normalde 4'ü çeyrek geçe kalkmıyorum. 5 gibi kalkıyorum. Aslında o da erken ama ben erken uyanıp kahve içip şöyle bir şeyler izlemeyi seviyorum. Hala bir ayılamadım. Şu an John Wick 3'ü izliyorum. Daha bayağı bir zamanımız var. Giyineceğiz, hazırlanacağız. Sonra okula gideceğiz. Bir okul vlogu çekmeye çalışacağım. Tabii ki çocukların ses ve görüntülerini almak yasak olduğu için okulda çekim yapmak çok zor oluyor. Bugün ama biraz daha eğlenceli bir oyunumuz var falan filan çekmeye çalışacağım. Evet, ben hazırım. Şöyle bir pantolon giydim ve maalesef kazak giydim. Hava biraz soğuk, çıkıyoruz. Bugün biraz geç çıktık çünkü bizimkiler bırakıyor beni. Şanslıyım çünkü hafta sonu tatilinden sonra otobüs, tramvay, bir de yürünecek yer var. Hiç çekemeyecektim gerçekten. Ne oldu derken? Hı? Kestirdim tatlım. Olmamış mı? Normalde hep böyle kullanıyorum. Bir ara bir uzatmıştım. Size o denk geldi. Beğendiler. Ah, bunu kim bıraktı? Melih mi yoksa? Teşekkür ederim Melih'ciğim. Harika. Bakın size ne getirdim. Evet. Ama önce bir yerini yanlışlıkla koparttım. Bunu bantlamamız gerekiyor. Benim bant açık mıydı ya? Açabilmiş miydik acaba ucunu? Şuradan kalemliği çıkar canım bakayım. Mor kalemliği çıkar. Tuğrul. Aç bakayım bant var mı? Bir aç.
Öğretmenim siz mi yaptınız bunu?
Evet.
Çok güzel. Yo, dedesinin yapmış.
Tuğrul, senin tırnağın yok.
Ver öğretmenim. Benim var. Ben çekiyorum, ben de çekiyorum.
Şunu bir yavaşça. Tatlım şu çiçekleri dolaba bir koy. Her zamanki yere. Kurutuyorum ya şuraya. Evet, burada ne var?
Mevsimler, aylar, haftanın günleri, ayın günleri.
Şimdi mesela şu an hangi mevsimdeyiz biz? Değil mi? Bunlar da ataç olacak, tamam mı? Şimdi şu ataçların gerisini de şuradan çıkar bakayım tatlım.
Çıkartayım mı öğretmenim?
Poşetin içinde. Ömer çıkar bakayım. Hangi aydayız? Kim söyleyecek? Nisan. Mart'ı bitirdik.
Öğretmenim sizin ayınızdayız.
Evet, hangi gündeyiz şu an?
Pazartesi.
Değil mi? Okul şimdi açıldı. Ayşe, bugün okullar başladı. Bak şurada cumartesi pazarda çarpı var. O ne? Okula gelmiyoruz demek, tamam mı? Ayın kaçı bugün?
21.
Aa, biliyor musunuz? Aferin.
23 öğretmenim.
Tatlım tabii ki şey yapacağız ya, tören olacak ya. Biz törende gösteri yapmasak bile katılım sağlayacağız. Hepiniz geleceksiniz. Bak şimdi hem başkan hem yardımcı. Kolay değil başkan olmak. Ayın yarın 22'si olacak değil mi Ömerciğim? Bunu 22'ye indiriyorsun. Günlerden ne olacak? Salı. Salı'yı indiriyorsun. Takip ediyorsun. Nisan ayı bittiğinde Mayıs'a indiriyorsun. Nasıl anlayacaksın Nisan ayının bittiğini? Buradan anlayacaksın. Zil oyunu oynayacağız yavrum ama bak şu an hayat bilgisi var, matematik var, 2 saat Türkçe var ya, o 2 saat Türkçenin birinde yapabiliriz, evet. Ama şu an ilk ders yapamayız. Çünkü niye? Hayat bilgisi. Tamam mı canım? Anlaştık? Ne? Tamam. Ben derse başlıyorum. 2-3 tane video izleteceğim size, dikkatlice ama izliyorsunuz. Sonra bu 186'da birinci soru var ya ve ikinci soru. Onu izlediğiniz şey doğrultusunda fikirlerinizi yazıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi önce izliyoruz. Şimdi evet, hayat bilgilerini toplayın. İsmail sen de yardım. Kitapları ters koymuyorsunuz. Yaprak kısmı arkada oluyor Ömer. Bak bir tanesi ters onun. Yaprak kısmı arkada oluyor. Hı. Tamam, ödeve bakmayacağım diyorum yavrum. Hı? Ne?
İsmail geliyor.
Yardım et diye söyledim tatlım. Siz ikiniz yorulmayın diye. Evet evet, yardım edin de bitsin hemen. Matematikleri de dağıtın Ömerciğim. Hadi.
Kitap almayan var mı?
Hadi artık oturun. Ne öğrendik en son? Ne?
Kitabı almayan var mı?
Nerede istiyorsan orada otur yavrum. Boş sıralar varsa otur. Niye şu an arkada oturmak istemediğin için mi? Tatlım yarın değiştireceğiz. Bugün de idare et, tamam mı? Hadi geç. 233'ü açın.
233.
Pardon. Şu etkinlik.
231.
Şu haftanın günlerini bir sayın bakalım. Hep beraber. Bekle, dur dur bekle. 3 deyince bırak kitabı, konsantre ol. 1, 2, 3. Haftanın ilk iş ve okul günü. Son pazartesi. İlk iş ve okul, tamam mı? Herkes yazsın.
Otururken demir ayağıma vurdu.
Bacağın mı ağrıdı?
Hayır, otururken demir ayağıma vurdu.
Bir git bir elini yüzünü yıka bakayım, bir rahatla gel. Gösterme, gösterme.
Göstermeyin yüzünüzü. Yüzünüzü göstermeyin. Göstermeyin diyorum. Sizi seviyorum. Hadi bakalım. Hadi ders, şu an herkes sınıfı boşalsın. Nöbetçi hariç. Hadi. Hadi. Yavaş Tuğrul. Yapma. Dinle artık. Tatlım dinleyin. Efe. Şimal. Tamam. Yavrum bir dakika. O zaman bak. Tatlım. O zaman çok karışıyor işte. Sadece tek oturanlara bu izni.
Ben Miraç'la
Hayır. Sadece tek oturanlar tatlım. O zaman herkesin yeri değişecek.
Ben Miraç.
Tamam. Şöyle yapıyoruz. Kim kiminle oturmak istiyorsa hemen geçsin. Hadi. Bir seferlik. Hadi bakalım. Herkes iki kişi oturacak. Tek kalanlar birisiyle tekrar oynayacak. Orada bir sıkıntı yok. O yüzden herkes kiminle oturmak istiyorsa otursun. Tek kalanlar merak etmesin, endişelenmesin. O da biriyle oynayacak, tamam mı? Herkes hazır mı? Tamam. Biz zil oyunumuza başlıyoruz ama telefondan soracağım için çekemeyeceğim maalesef. Tamam, tezahürat sonra. Bekle. Bekle, hayır. Yavrum. Dinle. Tatlım dinleyin. Tezahüratı sonra yapacaksınız. Bak, kuralları anlatıyorum. Şöyle açılın bakayım. Açılın. Önünüzde kural bu. Önce işlemi yapıyorsunuz. Yapan basıyor. Al. Evet, şimdi 46 artı 27. 46 artı 27. İlk toplayan bassın. Seni tebrik ediyorum çünkü yan yana toplamak zordur. Aferin. Çak. Bravo. Arkadaki kağıt çöpünü atıyorsunuz. Şu öndeki kağıtları dağıt. Yerinize geçin yavrum. Hadi.
Öğretmenim kalkabilir miyim?
Ömer gelince.
Öğretmenim heyecandan neden eli titriyor?
Olabilir, doğru. Ver, koy tatlım. Evet. Hadi bakalım. Eda'ya büyük hediye. Tatlım yüzünü göster. Yani şöyle dinle. Normalde yavrum. Efe yerine geç. Kalem arkası alıyorum ya veya not defteri. Bu sefer matematik sorduğum için daha farklı bir şey alacağım. Beraber seçeceğiz, tamam mı? Nerede Eda? Eda'cığım beraber seçeceğiz beden dersi. Evet, şimdi gidebilirsin. Birisi daha tuvalete gidecekti. Kimdi?
Hayır. Göktuğ sen gidiyorsun. Onlar gelince ikiniz gidiyorsunuz. Tamam. Tamam, ben de <clears throat> onu soracaktım.
Zili bozdum ama İsmail yaptı.
Öyle mi? Dur nasıl? Bir dakika tatlım, buraya geçmeyin. Boş olduğuna eminseniz dinle bir dakika. <coughs> Herkes çantasını topluyor. Topları alıyorsunuz. Futbol oynayacaklar. Kimse kapmadan hemen sahaya koş. Beden eğitimi son dersi, bu ders yapıyoruz.
Hadi bana kızar mıydınız?
Hayır tabii ki. Niye kızayım?
Ama üzülürdüm ben de.
Tek üzülme tatlım. Bir daha alırdım. Hiç sorun değil.
Öğretmenim. Ama ben parasını öderdim.
Hayır. Gerek yok.
Zilin şeyi çıktı, ben tamir ettim.
Aferin tatlım. Ama yani bozsanız tabii ki bir şey olmaz. Yenisini alırız.
O gün 150 liram vardı ya, 100 liram hala cebim. Ay çantamdaymış.
Paranızı çantanıza koymayın. Sınıf boş olacak. Çantanda mı para? Koyma. Ha. Melih.
Öğretmenim o da benim.
Çabuk özür dile. Sen de özür dile. Yapmayacaksınız. Bak, sınıfta birbirinize destek olacaksınız. Bu tarz şeyler istemiyorum. Tamam mı tatlım? Yapmayın. Bak bu kalp kırıcı bir şey. Hadi maça. Hadi bakalım. Beden eğitimi. Herkes inmişken şöyle sınıfımı da göstereyim. Vardı. Burada yok. Ama buradaki dolaplar benim için yeterli. Şöyle. Şurası kitaplığımız. Burayı da düzenledim. Böyle. Suları buraya koyduruyorum çünkü maalesef çocuklar çok fazla su döküyor. Evet, ben de çıkıyorum. Bir yandan 23 Nisan çalışmaları var. Bu gürültü o yüzden. Halk oyunu çalışması var, program çalışması var. Ama biz sahayı boş bulduğumuz için son ders olan bedeni şimdi yapmak istiyoruz. Çünkü çocuklar illaki futbol oynamak istiyor. Ben de burada oturup onları izleyeceğim. Evet, azıcık gürültülü ama yine buraya geldim. Güneş, hemen bunu size çekmek için. Öğle arası yemek yediğim bir yer var bu aralar. Oraya geldim. Öyle böyle derken 4 dersi bitirdik. Öğleden sonra görsel sanatlar var. Yine oradan da biraz görüntü almaya çalışacağım. Şimdi hem görüntü almak hem ses almak yasak. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Çünkü öğretmen adayları da sınıf içindeki durumu merak ediyor. Öğretmenlik, işte ya o sınıf içi hali merak edilen bir şey. Görsel sanatlardan da biraz biraz bir şeyler koymaya çalışacağım. Bakar mısınız? Bol bol kaşarlı ve tabii ki acı biber olmazsa olmaz. Bana afiyet olsun. Aferin. Aferin. Aynı sulukları olanlar işaret koysun. O şekilde karışmasın. Vereceğim tatlım. Bekle.
İşaret koymuş.
Yalnız niye orada o kadar az su var? Masalarınızda su var demek ki. Miraç kaldır onu.
Nihal'le kim koleksiyon yapıyordu? Eslem de değil mi? Nihal gelsin. Tatlım ikisinden birini seç.
Yumurtadan çıkanlar var ya.
Hadi bir oturun artık. Zil nerede? Zili de ver. Sizi bekliyorum yavrum. Tatlım yerine otur. Hadi.
Yumurtadan çıkan oyuncaklar var ya.
Evet.
Yetkililer biz yani yetkililer.
Yavrum bir aynı anda konuşmayın efendim.
Bende bir sürü var, ondan koleksiyon yapıyorum artık.
Aferin çak. 23 Nisan'a çok az kaldı. Sınıf camlarını bayraklarla süsleyeceğiz şimdi. Şöyle bayraklar var. Bunlarla pencereyi süsleyeceğim. Şimdi defteri dolduracağım. Son dersteyiz. Şöyle yeşillikler içinde kapatayım dedim. Okul bitti sonunda. Bütün günü çekmeyeceğim çünkü şimdi buradan diş randevum var. Oraya gidiyorum. Eve döndüğümde çok yorgun olmuş olacağım. İşte onu da çek, onu da çek falan hiç gerek yok. Zaten okul vlogu olacaktı bu. Aşırı yorucu oluyor pazartesi günleri. Hafta sonu tatilinden sonra bir anda öğrencilerin coşkusu gerçekten öğretmenler için çok yorucu oluyor. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Belki yine bir okul vlogu çekerim. O gün de görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.